Selamlar dostlar. Bu videomda e, Venom Dark R P sunucusunda nasıl altın avcısı mesleği yapılır bunu göstereceğim. E, hemen konuya geçelim. Öncelikle altın avcı, avcısı mesleğine geçtiğiniz zaman iki adet eşya gelecek elinize. Birincisi, birincisi kürek. Böyle biliyor, herkes biliyor zaten altın falan kazacağız bununla. E, diğeri de e, herkesin kullanmayı bilmediği tava veya tepsi deniliyor. Bilmiyorum ya, fark etmiyor. Bunun nasıl kullanıldığını göstereceğim bu videoda. Fakat şimdi değil, çünkü sırası değil. Ee, şimdi öncelikle ben ada gibi bir yere geldim. Ada gibi değil aslında, ada direkt. Ee, adaya geldim. İnsanlardan, yerleşkelerden uzak bir yer. Ee, birisi beni rahatsız etmesin diye buraya tercih ettim. Şimdi öncelikle F dört menüsünden markete geldiğimiz zaman aşağılara iniyoruz ve gördüğünüz gibi altın avcısının eşyaları bulunmakta. Öncelikle ben şu Gold Washer'ı çıkartıyorum. Bu ana şey, ana eşya zaten. Ee, bunun yükseltmelerini yapalım. Zaten yükseltmelere sunucu ekonomisine kıyasla bayağı ucuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, bunlara palet, e, pardon, buna palet yerleştirmemiz gerekiyor. Bu paleti de buradan alıp şöyle koyuyoruz. Toplamda dokuz adet palet olacak. Yerleştirelim. <clears throat> Tamamdır. Ee, şimdi altınlar bu paletlerin üzerine birikecek. Sonra paletleri çıkaracağız falan filan, anladınız zaten az çok. Ee, şimdi iki adet kova çeşidimiz var. Ee, birisi normal düz kova. Şöyle çıkartayım, hatta çıkartamıyorum. Evet, umarım sunucu çökmez ya. Heh. Ee, birincisi klasik kova işte, mesela diyelim siz kazıyorsunuz diyelim, şöyle uzaklaştınız kovadan, kovayı elinizle almanız gerekiyor yanınıza. İşte böyle elinizde götürmeniz gerekiyor. Fakat adamlar buna çözüm bulmuş. Şöyle e, kırmızı kova çıkartırsak E'ye bastığımız zaman bizi takip ediyor. E, ve iki saat amele gibi işte böyle Gravity Gun'ı alacaksın da bunu buraya çekeceksin de e, falan filan. O yüzden bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Ona çok gerek yok. E, şimdi bunlara E basalım şöyle çıkartıp bizi takip etsinler. Tamamdır. E, kurulum bu kadar aslında. Çok da bir detayı yok. Şimdi altın kazmamız gerekiyor. Şöyle kazalım. Gördüğünüz gibi e, rastgele altınlar mevcut. Heh, mesela şurada bir tane madene rastladık.
O yüzde on. Tamam, güzel. <clears throat> yüzde on dört ha. Lan yüzde on dört nadir bulunur aslında ama tamam. Böyle rastgele kumu kazıp e, yüzde yüzdesi fazla olan yere gidiyorsunuz. Altın yüzdesi olan e, yere gidiyorsunuz, işte kazıyorsunuz. Ha mesela e, bu olay da var. Şimdi bazen siz kazdığınız zaman şöyle küçük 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 toplar çıkacak. Bu toplar ne işe yarıyor? E, bunu envantere vesaire alamıyorsunuz. Bir tek paketinizi alabilirsiniz. E, bu şu işe yarıyor. Zaten tek bir amacı var. O da yenilebilmesi. Yani E'ye basıp yiyebilirsiniz. Ve canınız kaç olursa olsun beş arttırıyor canınızı o topu yiyince. Ee, yani böyle bir küçük bir şey yani. O kadar. İşte altınları bulalım. yüzde on, heh, yüzde on üç. Şurada yüzde sekiz varmış. Aslında bu altın e, avcısı mesleği bayağı kazandırıyor fakat yapanı e, çok olmadığı için, yani bileni çok olmadığı için daha doğrusu, böyle tek tük kişiler yapıyor. yüzde beş, yüzde beş, yüzde sekiz. Aha, buralarda bir yerde maden var. Ha. Ulan bu ne ya? Hemen bitti. bir, yüzde dört, yüzde altı, on. Birisi mi geldi lan? Ses duydum ama. Neyse. Ee, şimdi bu arada ben bu videoyu aslında çekmeye çalışmıştım. Fakat sunucu e, çöktüğü için, daha doğrusu çökmedi, res atıldı sunucuya habersiz bir, bir şekilde. Res atıldığı için o sunucu, ay o sunucu demişim ya, o video heba oldu maalesef. Ya baştan çekiyorum ama zaten çok da önemli değil. Altın avcısı böyle çok uğraştırıcı bir şey değil videosunu çekmek. yüzde on, yüzde on üç, yüzde on beş, vay anasını. Vay anasını. Şimdi kovalarımız ne alemde? dört tane kovamız dolmuş. Bir tane kova kalmış. Ee, şimdi hızlıca toplayalım. O yüzde on dört tamam ya. Bu kovada dolur. Dolar daha doğrusu. Dolur. Dolar. yüzde iki, yüzde iki. yüzde yedi yakınlarda var. yüzde sekiz, dokuz. Hadi artık sekiz. Burada mı? on bir. Aha. Tamam.
Evet, daha fazla altın alamıyoruz çünkü bütün kovalarımız dolmuş. Ee, şimdi şunları şu makinemizin yanına getiriyoruz. Şunlara E basıp tamam. Ee, şimdi bunları sıraya diziyorum veya dizmeme gerek yok. Boşa zaman kaybetmeyelim. Şöyle bunları alıyoruz işte. Sonra buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi otuz bin grama kadar alabiliyor bu makine eğer yükseltmeleri e, fullerseniz. Şimdi bu makineyi şu vana gibi şeye basarak başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi altınlar yavaş yavaş birikmeye başladı. Bu böyle böyle gidecek. Sonra bu tekrar boşaldığı zaman e, kovaları dolduracağım yine ben. Gördüğünüz gibi taşlar gidiyor. Ha bu arada ben de o sırada şeyi göstereyim. Şimdi ben birisi var. Neyse siktir et. Ee, e, şu tepsiyi anlatacağım ben sizlere. Şu, öncelikle e, şu kovaya birkaç kum atmamız gerekiyor. Kum de, yani altın atmamız gerekiyor. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi e, bu kova, e, kovada kum bulunan, nasıl desem ya, kum bulunan kovaya tepsiyle sağ tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi e, toprağı aldık. Şimdi bu toprağı sol tıka basılı tutarak ayrıştırıyoruz. Ayrıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ayrıştırdık ve normalde altın çıkması gerekiyordu ama çıkmadı bundan. Şimdi tekrardan alıyorum ve tekrardan sol tıka basılı tutuyorum. Derken bu arada şuradaki şey bitmiş, neyse. Sol tıka basılı tutuyorum ve yine altın çıkmadı. Ya bunun mantığını az çok anlamışsınızdır işte. Yani e, buradaki makinenin aynısını, e, aynı mantığıyla çalışıyor bu da. Yani bu da altınları ayrıştırmaya yarıyor ama makine olmadan. Orada biz şunları bir koyalım. Bunlar da olsun. Tamam. Bir dur bakalım, şu altını çıkartmaya çalışalım. Göstermiş olurum. O sırada da bu paletlerimiz altında doluyor.
Bu arada bu paletlerin altın alma sınırı var. Yani, e, çok fazla altın birikirse üstlerinde kapasitesi doluyor ve daha fazla altın alamıyor. E, ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani boşuna altınız gitmesin. E, o yüzden şöyle durdurabilirsiniz. E, zaten dolduğunda ünlem işareti çıkıyor bunların üstünde. Belli olur yani. Bu arada altın çıkartamadık ya. Bir saniye, ben bunu göstermek istiyorum. Altın çıkmasını gösterme, göstermek istiyorum. yüzde dört. Şöyle yüzdesi fazla olan yüzde yedi çok da fazla değil ama şöyle tamam. Sağ tıkla alıyorum. Sol tıkla basılı tutup temizliyorum. Yine çıkmadı. Şöyle. Bu arada şunu kapatalım. Bu bitti. Bir saniye ya. Yüzdesi yüzde on beş falan bir maden bulabilirsek aslında güzel olacak. bir, sıfır, beş, sekiz. Aha. on iki. Aha tamam tamam, koş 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 koş, kova al kova. yüzde on dört nerede? Heh. Tamam, bir kere yeterli, bir kere yapmam. Ee, şimdi sağ tık. Tamam. Heh, tamam, altın çıktı. Bundan altın çıktı. Şimdi altın çıktığı zaman ne yapıyoruz? Şu toprağı bir araştıralım. Bütün toprağı. Şimdi R tuşuna basarak gördüğünüz gibi altını kavanoz haline getirdik. İçinde altın var. Ee, sonra bunu da satabilirsiniz yani. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama ben atıyorum. altı gram çıktı çünkü. Ya bu tepsi çok da mantıklı değil. Tepsi kullanmanızı önermem. Görmüş olduğunuz gibi iki saat uğraştım. altı gram altın çıktı yani. Şimdi biz geçelim bu makinemize. Ee, öncelikle şu şunu bir çekelim. Tamamdır. Şu paletleri çıkartıyorum. Tamamdır. Sonra bunları bir ayıralım. Ben sunucuya lag geliyor. Oğlum inşallah çökmez de o kadar videonun neredeyse sonundayız. Hayda. Çöktü deme bana amına koyayım ya.
Ha tamam, bir saniye hızlıca bit- videoyu bitirmeye çalışacağım çünkü e, zor şartlar altında çekiyorum videoyu zaten. Şimdi bu paletlerden altınları E'ye basarak çıkartıyoruz kavanozlara. Gördüğünüz gibi. Sonra bu kavanozları birleştiriyoruz. Ee, bir kavanozda maksimum bin gram olabiliyor. bin gram altın olabiliyor. Şöyle birleştirelim kavanozları. Şöyle bir kiloları buraya alalım. Tamamdır. üç kilo altın çıktı. üç kilo üç yüz on sekiz gram. Şimdi peki bunları nasıl satacağız? Ee, N P C falan yok mu? Ee, diyeceksiniz. Evet, N P C'si yok veya kuyumcu vesaire de yok. Ee, sizin buradan F dört menüsünden, market menüsünden bir adet fener, e, sıcak hava balonu çıkarmanız gerekiyor. Yani adamlar eğlenceli bir yön-, e, yöntem yapmış aslında. Yani direkt N P C ekleyip N P C'ye direkt olarak satmamızı istememişler. Burada daha eğlenceli bir, e, şey yapmışlar. Şimdi altın kavanozlarını bu sıcak hava balonuna <clears throat> sıcak hava balonuna ekliyoruz. Ekledikten sonra zaten üç tane alabiliyor maksimum. Dördüncüyü alamıyor. Bu dördüncü için de farklı bir tane çıkartalım. Sonra bunlara E basıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar havalanmaya başladı ve bir süre sonra satılacak kendi kendine. Yani adamlar böyle eğlenceli bir yöntem izlemiş. Gördüğünüz gibi gidiyorlar. Bakalım, evet, üç kilodan altı yüz bin dolar kazandık. üç yüz on sekizden de altmış üç bin. Ee, yani altı yüz altmış üç bin kazandık on dakika uğraşarak. Yani bayağı kazandırıyor. Ee, yapmanızı öneririm. Tabii, e, çok kazandırdığı için nerf gelebilir, onu da bilmiyorum ama her neyse, o zaman bu videoyu da burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, e, ne diyordum lan ben video kapanışlarında? İşte hoşça kalın, bay bay, kendinize iyi bakın.